Arkadaşlar, şimdi sizlerle ablamın bana hazırladığı paketi açacağız. Evet, galiba biraz uzun sürdü de çok da hediye yapmış olmalı. Hadi bekleyelim. Evet, burada gördüğünüz gibi bir tane Joker paketi var. Şimdi içini açıyorum. Evet, bir kutu. Neden? Bir kutu daha. Bir kutu. Bir kutu daha. Açılmıyor ya. Bir kutu daha. Bunun içinde var bir şey var sanırım. Çünkü bir tane daha kutu sığacağım emin değilim. Evet, var bir şey. Ya İnanamıyorum ya. Arkadaşlar, siz görmemiş olabilirsiniz ya da gördünüz. Yazıyı okuyabiliyorsunuz. Şaka. O yüzden mi o kadar çok kutu hazırlamış ya, inanamıyorum. Of abla. Bak video rezil oldu. Neyse. Ben de diğer videomdan konuya girmiş olacağım. Evet. Diğer videomda Zeynep ablasına makyaj yapacak. Palyaço da yapabilir. Fark etmiyor. Bir şeyler yapacak işte. Bay bay. Videomuzu beğenin. Ya da ablama kızgın olduğunuzu yorumlara yazın. Abone olmayı unutmayın lütfen ya. Kimse abone olmadı şimdi. Lütfen, lütfen, lütfen. Bakın lütfen bak, çok istiyorum. Annemler sonra bana kızıyor. Çok fazla ilgileniyorsun şu tabletle diye. Evet, neyse.